Yaptığımız diğer bir hata buhar basıncı ile ilgili. Şimdi dış basıncı bir önceki videomda söylemiştim. Deniz büyük dağ diye. Şimdi ikisi de su olduğu için buhar basınçları ikisinde de hem denizde hem de suda, yani dağda birbirlerine eşittir. Önemli olan suyun buhar basıncı dış basınca bağlı değildir. Burada da suyun buhar basıncı dış basınca bağlı değildir. Yalnızca sıcaklığa bağlıdır. O yüzden bir öncekinde şöyle demiştik. Deniz kaynama noktası deniz büyük dağ idi ya da dış basınçtı bu, P dış. Ama sana buhar basıncını soracak olursa buhar basıncı deniz eşittir dağ demelisin. Tekrar söylüyorum. Buhar basıncı dış basınca bağlı değildir. Sıcaklığa bağlıdır. Başarılar diliyorum.